Hakan sen misin?
Recep Bey, gel oturdan arıyorum.
Gel sen otur bana anlamı ne? Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Akşam akşam.
Recep Bey.
Başladık yine he.
Recep Bey, sesimi alabiliyor musunuz?
Alabiliyorum sesini. Kimsin? Nereden arıyorsun?
Gel oturdan arıyorum. İsmim Ahmet.
Gel sen otur aranın ama Ahmet. Aranı tutarım ha. Gece vakti beni öldürmem bak.
Şey zannediyor ya, ben bunu dün aradım arayacağım seni diye.
Kapçık ağzı.
O zannediyor. İkna edeceğim, dur dur.
Kim ya? Gel oturmuş. Sen gel otur bana anla diyor. Amına kodum güzel bana.
Recep Bey, müsaitseniz Varna turlarımız hakkında bilgi verecektik.
Ne turunuz?
Varna, Bulgaristan'a gezi turlarımız var. Sizin de sürekli giriş çıkış yaptığınızı görmekteyiz.
Nereden görüyorsun ya sen onu?
E, sistem üzerinde kayıtlı efendim. İsterseniz kapata, kapatabiliriz ama çok e, uygun fiyata Varna turlarımız var. Tatil turlarımız var.
Adın ne senin?
İsmim Ahmet.
Ahmet, sizin sisteminizi sikeyim ben. Nereden görüyorsunuz siz benim gittiğim Bulgaristan'a?
Efendim sistem üzerinde kaydoluyor bütün girişler çıkışlar.
Siz kimsiniz ve nereden arıyorsunuz?
Gel oturdan arıyoruz efendim. Gel otur nokta com.
Ya böyle bir şey olabilir. Bu ne porno sitesi bu amına koyayım, gel otur nokta com. Gel sen otur.
Recep Bey, e, eğer rahatsız olduysanız, rahatsızlık verdiysek telefonu kapatabiliriz. Fakat biz tur şirketiyiz efendim. Size müşteri temsilcimizi bağlayıp size uygun fiyatlarımızdan bahsetmek istiyoruz.
Ha tur şirketi. Ha öyle desene amına koyayım, böyle tur adı mı olur? Gel otur.
Yalnız çok küfür ediyorsunuz efendim. Biz gerçekten e, iyi bir niyetle aradık sizi. Sürekli giriş çıkış yap. Daha pahalıya giriş çıkış yapıyorsunuz. Daha pahalıya seyahat ediyorsunuz. O yüzden aradık.
Ya para konuş. Ha, para benim bak beni benden olsun. Tamam çok kusura bakmayın, özür diliyorum çok. Ne yapmamız lazım?
E, müsaitseniz size e, Tuğba Hanım'ı bağlayacağım şimdi.
Tuğba Hanım'ı bağlayın bakalım Tuğba'yı.
Çok kısa bekletiyorum. Sessize aldım.
Çok kısa bekliyorum.
Şuradan konuş. Sen buraya gel otur. E, sesi kapatı açınca girersin. Bir şey açayım mı önüne?
Ne?
Bir tur sitelerinden nasıl yapıldığı falan.
Dur bekle, aldım şeyi.
Hadi.
Hadi be amına koyayım. Ya on beş dakika oldu ya.
Alo. Alo.
Peki.
Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Gel Otur Müşteri Hizmetlerinden Tuğba ben. Öncelikle görüşmelerimiz hizmet kalitenizin kaydı amacıyla kayıt edilecektir.
Tamam, sıkıntı yok.
Ee, öncelikle isminizi öğrenebilir miyim?
Ercep.
Ercep.
Ya Recep işte amına koyayım. Ercep nerede?
Erci.
Recep, Recep.
Recep. Recep Bey, daha önce hiç Varna'ya gittiniz mi?
Nereye?
Varna'ya gittiniz mi daha önce?
Gittik biz Bulgaristan göçmeniz zaten.
Bulgaristan göçmenisiniz. Harika. Size e, paketimizden bahsetmek istiyorum. Tekrar bizimle, yani Gel Otur güvencesiyle Varna'ya gitmek ister misiniz? Bu fırsatlardan yararlanmak ister misiniz?
Tuğba Hanım siz de geliyorsanız neden olmasın?
<laughs> Teşekkür ediyorum. <laughs> Çok sağ olun naziğiniz için. Çok teşekkür ediyorum. Ancak ben maalesef gelemiyorum. E, dilerseniz ben size tur programı...
Ama adam gelince hoşunuza gitti galiba.
Yok, çok teşekkür ediyorum nazik davetiniz için. Çok sağ olun. Ben isterseniz size turla alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum.
Tamam buyurun.
Öncelikle Cuma gecesini cumartesiye bağlayan gece Gel Otur özel otobüsleriyle saat sıfır sıfır on beşte Kadıköy Evlendirme Dairesi, saat sıfır sıfır kırk beşte Şişli Evlendirme Dairesi Otoparkı ve saat sıfır on beşte Merter Metro'nun hemen istasyonundaki otoparkının yanındaki e, direğin oradaki marketin hemen karşısındaki Opet'in oradan.
Ya Tuğba, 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 Tuğba.
Buyurun.
Allah aşkına bu ne böyle be? Bağladın otomatiğe makine gibi.
Yok, ben programı size aktarıyorum.
Programı bana geldiğim zaman aktarabilir misin? Ben aktarayım sana programı ya da.
Şöyle ki şimdi bizim sabah varışımızla sizlerle beraber Panoramik Varna şehri turumuzu başlatacağız. Ardından tabii ki ben hemen size e, turlarımızı söylüyorum.
Heh, bunları söyle bunları. Kaç para?
Nasıl?
Kaç para tur, kaç para?
Ben size e, anlattıktan sonra tur parasının ne kadar olduğunu, bütün her şeyini e, aktaracağım.
Tamam. O zaman bir saniye bekler misiniz?
Şimdi öncelikle
Bir çok kısa bir şey söyleyeceğim.
evet.
Çok bir saniye. Ben bir dakika dışarı çıkıyorum. Bir tur görüşmesi yapacağım. İyi akşamlar. Sağ olun. Evet.
Evet. Ee, şöyle ki Ercep Bey, e, bizim e, Varna turumuzda sabah varışımızla birlikte panoramik bir Varna şehir turumuz başlıyor. Sonrasında panoramik şehir turunda Varna Merkez Katedrali'ni, Saat Kulesi'ni, tiyatro binasını, Rus Askeri Anıtı'nı, Adliye binasını, Varna Yönetim binasını, Şehir Parkı'nı, Özgürlük Parkı'nı, e, köy hizmetlerini, Memur Sen İş Sendikası'nı başlıca göreceğiniz yerler arasında yer alabilecektir.
Evet. Ya gittim gittim hepsine gittim. Evet. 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 Nereyi?
Panoramik şehir turunun ardından nasıl?
Nereyi en son nereyi görecekmişiz? En son ne söylediniz?
En son köy hizmetleri ve Memur Sen Sendikası.
Ağzının al, çok pardon. Ne işimiz var orada bizim?
Öncelikle öncelikle ben sizin e, Varna'yı her yerinizi görmenizi istiyorum. Yani gitmişken bütün her şeyi görmenizi istiyorum.
Şimdi ben size e, paketle alakalı e, fiyat bilgilendirmesi de sağlayayım isterseniz.
Evet. Fiyatı, fiyatı söyleseniz benim için yeter.
E,
Çünkü saydığınız çoğu yeri ben zaten gördüm.
tamam. Şöyle ki sabah kahvaltısı, çıkış işlemleriniz, işte giriş işlemleriniz, e, bütün bu e, oradaki komple yeme içmeniz, sıçmanız falan hepsi içinde iki bin yedi yüz euro.
Ya ben nasıl konuşuyorum size? <laughs> Ne kadar?
iki bin yedi yüz euro.
iki bin yedi yüz euro.
Evet.
Biraz fazla değil mi Tuğba'cığım?
Şöyle ki e, yani içerisindeki bütün programlara dahil ettiğim için bu programı söyleyebiliyorum. Ama isterseniz içerisinden sabah kahvaltıyı çıkaralım, ücrette bir indirim yapalım.
Ya o köy mü hizmet dedi ya, memur sendikası bilmem ne sikim arayacağız biz orada, affedersin yani oraları gezmeyelim.
Oranın önünden geçeceğiz. Oranın önünden geçeceğiz. İsterseniz şöyle yapalım. Siz sabah kahvaltısı yemeyin, boş verin.
Ya oranın önünü sikeyim, gitmeyelim işte oraya.
Siz... Nasıl?
Boşuna mazot yakacak.
Ya okey ya o mazot yani bütün e, şöyle söyleyeyim size. Yani sizle beraber iki bin beş yüz kişi olacak orada.
Ne yapayım turda?
Evet, kabile halinde gezeceksiniz.
Nereden kalkıyor otobüs?
İşte bahsettim ya, evlendirme dairesinin oradan, Merter metronun orada.
Kaç otobüs gidiyoruz biz? Bütün İstanbul mu gidiyoruz amına koyayım? iki bin beş yüz insan ne yapacağız orada?
Şimdi Türkiye'nin her yerinden, şimdi Türkiye'nin her yerinden geliyorlar.
İşgale mi gidiyoruz? Barda ele mi geçireceğiz?
Yani e, onları da kırmamak gerekiyor.
Abi sikeyim hepsini, o kendi şey.
Şöyle yapabiliriz ama, ama şöyle yapabiliriz isterseniz e, sabah kahvaltısını ve e, spor yürüyüşünü çıkaralım içerisinden.
Çıkar. Çıkar kahvaltıyı ben alırım bir şeyler olur.
iki bin yedi yüz euroyu sizlere bir saniye
Düşür biraz, düşür Tuğba.
hesaplıyorum.
Tuğba yap bir şeyler be.
iki bin altı yüz doksan sekiz euro oluyor.
E zaten iki bin yedi yüz demedin mi?
Evet.
Kahvaltı bir euro mu amına koyayım?
Şimdi şöyle ki ben dolar ve euro bazlı çalıştığım için ve euroyu da
Ya Tuğba bırak bu ayakları. Bak şimdi kahvaltıyı çıkarıyorum. Spor çıkarıyorum diyorsun. Bana diyorsun ki iki dolar al. Anasını sikeyim öyle durum ben. Ya Allah beni zorla.
şimdi bakın biz her zaman müşterilerimize ucuz hizmetten bahsettik. Size sabahtandır ne anlatıyoruz? Yani hep ucuz hizmet. Bakın ya kendi ağzınızla söylüyorsunuz.
Tuğba iki bin yedi yüz euro diyorsun. Bunun neresi ucuz Allah aşkına be?
Ya siz bir şey söyleyeceğim Ercep Bey, bir şey söyleyeceğim. Siz yarın öbür gün bir yere gittiğinizde bir euroya e, kahvaltı yapabilir misiniz? Bakın o kahvaltının içerisinde neler var size isterseniz sayabilirim.
Abi gülüm tamam bak şimdi kahvaltı bir euro hani pahalı değil ama kahvaltıya düştüğün zaman tur pahalı. Ya kahvaltı pahalı değil. Ben kahvaltıyı yap. Tamam. iki bin altı yüz doksan sekiz dedin onu veren bir iki bin yedi yüz de verir ama ama çok iki bin yedi yüz.
O zaman ben şöyle yapayım. Okey, ben o zaman şöyle yapayım. Müdürüme aktarayım sizi.
Fiyatla alakalı. Hakan Bey'e bağlayayım isterseniz sizi ben.
Hakan Bey hiç beni bağlama. Anasını sikeyim Hakanların dünyada ne kadar varsa.
Ben sizi Hakan Bey'e, müdürüme bağlayacağım. Hakan Bey size...
Bağlama Tuğba, Tuğba, Tuğba. Sen de konuşalım Allah aşkına, Hakan duymak istemiyorum ya.
Nasıl? Şimdi bakın, Euro, bakın ya fiyatlandırma ile alakalı benim elimden gelen hiçbir şey yok. Ben sizi Hakan Bey'e aktaracağım. Müdürümle görüşeceğim.
Tuğba senin bana numaranı verme şansın var mı?
Kendisine talimatları vereceğim.
Ben seni arayayım, normal zamanda konuşalım.
Nasıl?
Ben seni arayayım, sen bana numaranı ver, tur için konuşalım yarın. Yanlış anlama, tur için diyorum yani. Hani.
Biliyorum ama maalesef numaramızı müşterilerimizle paylaşamıyoruz.
Neden?
Yani eğer numaramızı müşterilerimizle paylaşırlar, ya eğer biz böyle bir şey yaparsak bizi sikerler.
Ne yaparlar?
Bizi topa tutarlar diyorum. O yüzden maalesef
Yani paylaşırsanız da ben topu ne şimdi?
maalesef o zaman ben şimdi e, müdürüme aktarıyorum. Kendisine bilgiyi veriyorum. Ücretlendirme ile alakalı size yardımcı olacak. Ee, daha sonrasında tekrar görüşebiliriz dilerseniz. Yardımcı olacağım farklı bir konu varsa yardımcı olabilirim. Dilerseniz görüşmeyi bekleteceğim. Eğer müsaitseniz Hakan Bey'e aktaracağım.
Hakan ama tövbe estağfurullah. Beni zorla.
Peki, teşekkür ediyorum. Bu arada konuşma dakikamız, bu arada konuşma dakikamız Türk lirası üzerinden ücretlendirilip üç dakikası yirmi altı T L olacaktır.
İyi akşamlar.
İyi günler diliyorum. Bekletiyorum sizleri.
Ya bana ne, ben mi aradım? Kendiniz aradınız ya.
Ya biraz bekleyin, bir dakika Hakan Bey geliyor.
Ama siz aradınız.
Çok iyiydim be.
Alo. Ya anasını sikeyim ya. Beni niye arıyorsunuz o zaman?
Alo.
Al işte. Alo. Al, al. Ya oğlum ben seninle dün ne konuştuk ya?
Alo.
Ya biz dün ne konuştuk seninle be? Ben demedim mi sana beni oradan buradan arıyorum diye aramayacaksın. İnsan gibi konuşacağım seninle. Küfürsüz, efendi gibi bu son konuşman olacak diye ya.
Alo.
Alonu sikeyim. Amcık ağzı.
Alo.
Ya Allah. Alonu sikeyim senin Hakan.
Efendim.
Hakan. Oğlum bak kendine sövdürmekten zevk alırsın be.
Alo.
Ya Alo'nun ananı Allah ey amına kodum hakikaten be baba. Eh be amına kodum güzel seni be. İh beni be. Delirttiniz beni be.
Recep Aga ne yapıyorsun?
Ananı sikiyorum.
Hayda.
Ananı sikiyorum ananı Hakan.
Hayda.
Oğlum sen beni neden arıyorsun ya? Arama beni ya.
Ama ananın amca iyice bilendiriyorsun ya kendine. Bundan sonra sabah aray ayrı arayacağım, akşam ayrı arayacağım ya. Sövüyorsun bana.
Ama sövmeyecektim ben seni, normal arasana beni. Desene adam. Aga ne yapıyorsun? Diyecek abi iyi misin? Öyle misin?
Aa, öyle ararsam sıkıntı yok mu?
Ama sen dün konuştuk ya, sen de küfür etmeyecektin bana.
Aa, ben onu unuttum.
Normal arayacaktın beni.
Ben onu unuttum mu aga?
Ya ben senin hafızaını sikeyim. Burada ters içinde kaldım ya. Tansiyonum yirmiye on amına koyayım ya.
yirmi on çok mu oluyor? Aha dur dur.
Az oluyor amına koyayım. Öleceğim diyorum. yirmi on az oluyor.
Anasını sikeyim. Dur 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 dur. Sende tansiyon var mı?
Bende tansiyon şeker hepsi var. Bypass olsun.
Dur amına koyayım bir dur, bir nefes al amına koyacağım şimdi bak. Benim de bir tane doktor var tanıdık. G T A Vice City Üniversitesi mezunu. Anasını sikeyim, tansiyona birebir. Kur'an çarpsın çözüyor bak onu bak. Neyse seni bu kadar arıyoruz, rahatsız ediyoruz. Ben seni bu doktora götüreyim mi? Kur'an çarpsın bak.
Götür beni doktor. Ne, nerede bu? Amerika'da mı?
Ya hayır mı İstanbul'da?
E dedi ya Ice City o bilmem.
Vice City'de okumuş, mezun olmuş. Türk aga zaten, adı Abdurrahman.
Dark City neresi? Dark City.
Darcy değil, Vice City.
Vice City ne amına kodum be? Ice City gibi. Ne bu? Soğuk çay mı?
Yok. Üniversite bir, çok büyük bir üniversite.
Allah Allah.
Vallahi bak o kadar arıyoruz, şaka yapıyoruz. Hakikaten ee, makara falan yapıyoruz böyle, seni yoruyoruz, eğleniyoruz falan ama ben seni götüreyim buraya.
Götür.
Yaz adresi. Vallahi bak makara yapmayayım. Yarın gir ben de Hakan'ın da şeyim de yeğenim, şey yeğenim deme, Hakan'ın da amcasıyım de.
E ne olacak sonra?
Doktor tanıdık amına koyayım, benim en yakın arkadaşlarımdan biri be.
Tamam dur, çatıya çıktım şey Tuğba'nın sesini atacaksın Hakan diyor diye.
Tamam tamam.
Tamam dur elime bak.
Yaz adresi. Yaz.
Dur be anamdan aşağı iniyorum bir dakika ya.
Bak sikerim vallahi doktora çarpı iki fiyat yazdırtırırım sana. Küfür edip durma.
Anladın amca elime mi yazayım nereye yazayım?
Bak çok da sikime istersen götüne yaz amına koyayım.
Dur kağıt alacağım. Ya kağıt alacağım, kağıt yaz diyorsun ya.
Benim sikimde değil, yazıyorsan söyleyeyim. Gürsel Sokak.
Ya Allah'ım yarabbim koluma yazıyorum amına kodum şeyine. Gürsel.
Sokak.
Sokak.
Cumhuriyet Caddesi.
Cumhuriyet.
Caddesi evet.
Cumhuriyet mi?
Evet. Panama Apartmanı.
Cumhuriyet Caddesi.
Panama Apartmanı.
Panama.
Panama Panama apartmanı.
Panama apartmanı.
He, pandanın panı ananın amı.
Senin ayak amına kodumu seni be. Ya ben seni ciddiye alıp neden dinliyorum? Bütün kolumu yazdırdım bana yazı ya. Allah belanı versin senin Hakan ya. Ya ben bıktım artık, arama beni, Allah belanı versin. Nerede kapanıyor bu telefon ya? Amına kodumu salak seni ya. Ya bu nereden kapanıyor?
Bak ben yarın çok ciddi işlerim var. Yarın aramayacağım seni, tamam mı? Beni duyuyor musun? Ah ananı sikeyim, kapattı. <laughs> Kapattı amına koy.
Alo.
Bak bu telefonu bir kere daha suratıma kapatırsan seni götten sikerim.
Ya nasıl konuşuyorum ben amına kodum salağı?
Bak yarın aramayacağım seni. Tamam mı? Beni dinle. Beni iyi dinle.
Ya beni bir daha hiç arama. Hiç hiç bir daha.
Vallahi sikerim bak, kızdırırsan yarın sabahtan başlarım aramaya ama.
Tamam doğru.
Dinliyor musun?
Dinliyorum, tamam sakinim.
Ya hizaya gel, sikmeyeyim götten. Bak.
Küfür etme bak, küfür ettim ben çıldırıyorum. Küfürsüz konuş bende ya.
Tamam yarın seni aramayacağım. Yarın bir otur düşün.
Tamam andolsun bir gün izinliyiz ha.
Bu... İzinlisin yarın.
Allah seni be... Tövbe estağfurullah, nasıl öldürüyor kendisini ya.
Bak. Yarın otur düşün. Ben de ne yarak yedim ki de bu de bana musallat oldu de. Cevabı kendin bulacaksın. Alo.
Düşünüyorum.
Yarın çok boş bir günün. Yarın otur. Tamam mı?
Yarrağımın başıma olmuş ya. Ben gideceğim fabrikaya yetmiş sekiz kilo çelik alma. Senin ananı amcık.
Vallahi
Sen ne sanıyorsun beni ya? Kızan mı indiriyor evde otur bana?
bak sikimde değil. Yarın boş vaktim var. Otur. Düşün.
Yarın Rafet'le biz çıkacağız dışarı, yarın arama beni.
Yarın aramayacağım zaten. Otur.
Arama, yarın rakıya gideceğiz.
Sikerim dışarı çıkmak falan yok. Oturacaksın düşüneceksin evde. Ben ne yarrak yedim de bu bana musallat oldu.
Siktir git ya, sana mı soracağım yirmi yaşında kızdan nereye gideceğim ya? Aptala bak bir kere.
Yarın dışarı çıkmak falan yok.
Ya seni sikti Allah yarabbim. Bak küfür etmeyeceğim diyorum, beni zorluyorsun ya.
Yarın dışarı çıkmayacaksın, görmeyeceğim.
Hakan seni çıktığın yere sokarım.
Sen götün yiyorsa yarın bir dışarı çık. Amına kodumu bak nasıl senin sabah sekizde başlıyorum arama, öğlen bir, gece on iki.
Kapatacağım telefonu ya, bütün hepsi. Bit bitireceğim bataryasını.
Rafet'i ararım.
Onun da bu numarası var sende.
Ama senin rahmetli annenin bile numarası var bende amcık.
Annemi karıştırma bu orospu çocuğu. Karıştırma annemi, ölmüş anneme küfür etme.
Sıkmayayım senin boğazını.
Alo.
Çık çık.
Alo.
İyi amına kodumu güzel seni be. Ya delirtiyor beni ya.
Duyuyor musun beni? Alo.
Alo.
Yarın dışarı çıkmayacaksın.
Çıkmayacağım.
Tamam.
Bak. Aaa. Oynamayın orada. Hakan. Hakan yapma be. Hakan yapma kendini rahat bırak Hakan. Yapma be. Allah ettim atıyor Hakan yapmayın ya. Ya kediler ellemeyin Hakan. Ya ben bıktım artık ya. Vallahi ben bıktım artık ya. Ya napro var ya burnumdan aşağı bak. Ha burnum kanıyor. Hey. Öldüreceksin beni be. Hakan. Hakan. O nerede bunlar? Ya Hakan. O hayvanat bahçesine bağlandık ne yaptık biz ya?
Alo.
Ya Hakan oğlum yapmayın bak. Ya, ya senin hiç paran yok ben seni götüreyim karıya yapma bu kedileri rahat bırak ya.
Bana bak, yarın dışarı çıktığını görmeyeyim.
Ya Hakan bak bu kedi, kedi konusunda gerçekten bak damarıma basıyorsun.
Tamam, yarın dışarı çıktığını görmeyeyim. Yarın otur düşün. Ertesi gün arayacağım bir daha.
Arama Hakan. Ya,
Aa, siktim belanı, yarın da başlayayım sabahtan akşama arama.
Hakan yalvarıyorum sana arama be.
Tamam. Şimdi kapatıyorum ama yarın düşün. Cuma günü bunun kritiğini yapacağız. Cuma günü çok önemli bir gün, sana çok önemli bir şey itiraf edeceğim çünkü.
Hakan.
Hakan'ı sikerim bak şimdi.
Hakan ben seni dört senedir düşünüyorum. Nasıl biliyor musun? Min gibi yazdım beynime. Ah bir bulsam seni elime getirsem nasıl biliyor musun?
Tamam, siktim belanı. Yarın da arayayım amına kodumu.
Ya Hakan ben seni bir gün değil her gün düşünüyorum amına koyayım. Arama beni bir daha.
Tamam, yarrağı yedin yarın.
Arama Hakan yarın.
Tamam. Şimdi kapatıyorum ama.
Bak iş görüşmesine gitmem gerekiyor yarın arama lütfen.
Bekle. Tamam, konuşacağız. Öpeyim seni şimdilik.
Öpme be ay siktir git amına kodum salağa. Öpme pislik. Kedileri siktiriyorsun kendini öttürüyorsun sonra beni. Kim bilir nelerinde bir şey yap.
Kedilere falan. Kediye siktirmeyeyim, ben kedi sikiyorum.
Allah belanı versin seni. Kedi sikiyor pis kurusu seni be. Pis be. Amına kodumun kızanı seni be. Pislik. Seni pis ağzını sikeyim.
Yap, hey, yapma be, yapma be, yapma be, yapma be. Yapma be. Ne yapma delirdim burada, yapma amına kodum, sigar siksin seni be. Eh, amına kodum tersi içinde kaldım burada ya. Yapma be! Yırttı hayvanın götünü gene bak ya. Yapma yapma hey! Yapma amına kodum kızını, yapma, bırak kediyi rahat komşular. Uyanın komşular, kedi çıkıyor hey! Yok ne demedim. Ne demedim, telefonla konuşuyorum ama hanımefendi ya. Yapma Allah'ım yarabbim, yapma Hakan, yapma yapma yapmadan anlıyor musun?
Sıra sana da gelecek Recep.
Ay Recep siktir ananı, kediyi rahat bırak beni sik, tamam amına koyayım seni ya. Ya nasıl bir insansın ya? Allah'tan korkun yok mu senin be? Yapma Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Hadi kapatıyorum.
Yapma yapma bak kediyi rahat bırak.
Vallahi şimdi telefonu kapatayım. Sabaha kadar basacağım ona.
Allah'ım ya Rabbim amına kodum midesiz nasıl bir insansın sen ya?
Siki tuttun Recep.
Yapma Hakan.
Ay adam. Bak şimdi ne olacak biliyor musun? Şu an yayında kaç